Evet, burada çocuklar tekrar Nisan ayı birinci örnek sorularını çözmeye çalışacağız. Nisan ayı. Evet, burada bize bir görsel verilmiş. Görsel. Bu görselde diyor ki böyle bir ışıklı tabela var. 1 dakika yanıyormuş, 10 dakika dinleniyormuş. Sonra her 2 dakika 2'nin kuvvetli olarak gidiyor ve hep 10 dakika dinleniyormuş. Soru ne diyor bize? Akşam 19'dan sabah 6'ya kadar bu tabela yanıyormuş. Kaç dakika aydınlanır? Şimdi biz 10 dakikadan, yani saat 19'dan sabah 6'ya kadar geçen süreyi bulursak, burası 5 eklenecek, 24, 11 saat olur. 11 saat. 11 saat. Biz bunu dakikaya çevirirsek çocuklar, 11 çarpı 60'tan 660 dakika yapar. 660 dakika. Peki bize nasıl bir şey vermişti bilgi? Demişti ki 1 dakika olduğunda, yani yandığında 10 dakika dinleniyor. Sonra 2'nin kuvveti olarak gidiyor 10 dakika. 4 olduğunda 10 dakika. 8 olduğunda 10 dakika. 16 olduğunda 10 dakika. 32 olduğunda 10 dakika. 64 olduğunda 10. 128 olduğunda 10 dakika. 256 olduğunda 10 dakika dinleniyor. Çocuklar dikkat ederseniz 512 yazmıyorum. Niye? Geçeceği için. O zaman şöyle düşüneceğim. Yani şunları bir toplayalım. Bakın burada şöyle bir örüntü var. 4'ten önce toplamları 3. 8'den önce toplamları 7. Böyle düşünürsem o zaman 256'dan önce, bakın 256'dan önce o sayıların tamamı 255. 256 ile 255 topladığımızda 511 dakika yaptı. Bunları topladığımızda 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Bakın bu 256'dan sonra 512'ye gitmiyorum ama bir 10 dakika daha hareket edersem dinlenecek. Mola verecek. 10 olduğunda yani burası 90 olacak. Topladığımızda 601 dakika yaptı. 601 dakika. Peki benim toplam sürem ne kadardı? 660'tı.
660'tan 601'i çıkardığımız zaman 59 dakika kalır. Bu 59 dakikayı da getirir aydınlanma. Bundan toplarsak 511 ve 59'u topladığımızda 570 olarak doğru cevap bulunmuş olur. Evet, birinci sorunun cevabı D şıkkı oldu. Şimdi ikinci soru da şöyleymiş. Önce bize asal sayının ne demek olduğunun bilgisini vermiş. Bir video izlemesi varmış. Bu görüntünün bu tarafı izlenme, bu tarafı kalan kısım. Sonra diyor ki buna göre bu videonun kalan kısmının süresi aşağıdakinin hangisi olduğunda dakikayla saniye kendi arasında asal olurmuş. Peki, şimdi biz önce videomuzun ne kadar olduğunu tamamını bulalım. Bu izlenen, burası kalan. O zaman biz 10.21 ile burada 6 19 dakikayı topladığımız, 19 saniye topladığımızda 16,40 saniye olur. 16,40 saniye, 16 dakika 40 saniye. Peki biz bunları tek tek çıkartacağız şıklardan. Hangisi aralarında asal bulacağız? Şimdi 16.40'dan 5.55'i çıkartıyorum. Bakın saatlerde çıkarma normal çıkarma gibi değil. Burada bir 60'lık aldık. 100. 55 çıktı. Burası 45 oldu. Burası 15'ti. Burada da 10 kaldı. Şimdi 10 ile 45 aralarında asal mı? Değil. O zaman bu olamayacak. Yani bu şık olmaz. Bu olmaz. Şimdi geldik diğerine. 16.40'dan 11.15'i çıkarttığımız zaman 11.15 çıkarttığımız zaman bu sefer elde almamıza gerek yok. 40'tan 15 çıkarsa burası 25, burası da 5 olur. Şimdi 5 ile 25 aralarında asal değil. Bu da gitti. Bu da gitti. Şimdi gelelim aynı mantıkla 16,40'dan 12.55'i çıkartacağım. Burası 100 olur. 55'i yoktur. Bura 40 olur. 15, 45 olur. 45. Burası da 3 oldu. Bakın 3 ile 45 aralarında asal değil. O zaman bu da olmayacak. Doğru cevap bu. Ama yine de bir kontrol edelim bakın. Burada 16.40'dan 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 13.51'i çıkarırsak Burası 60 aldık, 149 olur burası. Burası da 2 olur. Gördüğünüz gibi 2 dakika 49 saniye kendi aralarında asal. O zaman doğru cevap B şıkkı olur. Evet, üçüncü soruya bakıyoruz. Burada ise bir ekok sorusu sorulmuş bize. Bir fabrikada kalın demir, ince demirin kütlelerini vermiş. Fakat burada en çok paket isteniyor. Tamam. 10 tane alınabiliyormuş. Tamam. Aradaki fark istiyor. Yani kaç tane fark vardır diyor. Eşit, bakın toplamları eşitlendiğine göre burada bir ekok almamız gerekir. O zaman biz 25 ile 35'in ekokunu alırsak, bakın burayı 5'e böldüğümüzde burası 5, burası 7. Tekrar 5'e böldüğümüzde 1'e 7, 7'ye böldüğümüzde 1. 25, burası demek ki 175'miş. Ekokları 175. Peki bunlardan 10 tane alabiliyorsam hepsini, o zaman 175 ile 10'u çarptığımızda 1750. 1750. Peki 1750'yi 35'e böldüğümüzde kalın demirde ne kadar kullandığını buluruz. Burası 5, 50 tane bunda kullanmış olur. 50. Aynı şekilde 1750'yi 25'e böldüğümüzde de 7 kere var. 70 de bundan kullanırız. Bizden ne istiyor? Bunların ikisinin farkını istiyordu. 70'ten 50'yi çıkardığımız zaman sonuç 20 olarak bulunur. Cevap B şıkkı olarak bulunur. Evet, yine aralarında asalı tanımını yapmış. Aşağıda birer üzerine farklı doğal sayı yazan 9 kart verilmiş. Bu kartlardan biri ters çevrildiğinde üzerinde yazan doğal sayı görülmekte. Şimdi buradan bize 3 tane öncül vermiş. 3 tane. Sadece bir tane asal çarpan siyah. Bir olan siyah gelecek. 2 olan maviye, 3 olan kırmızıya. Son durumda hepsi eşit olmasını istiyormuş. Yani kaçar tane varsa hepsi eşit. Tamam. Buna göre ters çevrilen kartta, yani bunda kaç yazı olması olabilir diye sormuş. Şimdi çocuklar birinci buna geleceğine göre asal çarpanı 19'un bir tane asal çarpanı var. O zaman buraya 19 gelecek. 19'u yazdım. Bu gitti.
81, 81, 3'ün 4. kuvveti olduğu için 81 de buraya geliyor. 81. Aynı şekilde burada 128 var. Bakın bu da 2'nin 7. kuvveti olduğu için 128 de buraya yazdım. 128. Şimdi mavi kutuya 2 asal çarpan olacaktı. Bakın bu 8 ile 3 olduğu için 2 ile 3'tür. Yani 24 buraya gelir. 24 buraya geldi. Tamam. 18'de 9 ile 2'nin çarpımında 2 ile 3. Yani bunun iki çarpanı var. 18 de buraya geldi. 18. Şimdi 96'ya deneyelim. 105'in çünkü çarpanı fazla. 96'ya bakalım. 96. 2'ye böldüm. 48. 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm. Bunun iki tane çarpanı. O zaman 96 da buraya gelecek. 96 da buraya gelecek. Bu da gitti. Yani bunlar gitmiş oldu. Evet. Şimdi 105'in çarpanları 3, 5, 7 olduğuna göre 3, 5, 7, kalem rengini değiştireyim. Burası 3, 5, 7 olduğu için 105 burada. 105. 105'i yazıyorum. 30 da zaten 2, 3, 5 olacağı için 2, 3, 5. Bu da buraya gelecek. 30. O zaman bakın birbirine eşit olması için demek ki 3 çarpan olan ifade gelecek. Burada da incelediğimiz zaman bakın bu 11'in karesi, bu olmaz. Bu 12, 2 ile 3 yani çarpanı, bu olmaz. Bu 2 ile 7, 14'ün karesi olduğuna göre bu da olmayacak. Doğru cevap burada 90. Çünkü çarpanı 2, 3, 5 olduğu için asal çarpanı. Demek ki buraya da 90 gelmesi gerekiyormuş. Evet, bu sorunun cevabı A'ymış çocuklar. Evet, 5. soruda bize üslü sayıların çarpma, bölme özelliği ve üssün üssü bilgisi verilmiş. Demek ki bunları bu soruda kullanmamız isteniyor. Bir emlakçı 8 üzeri 5 metrekare dikdörtgen araziyi 8 eş parçaya bölüyormuş. Tamam. O zaman biz arazinin kalan kısmını bulalım. 8 üzeri 5'i 8 eş parçaya böldüğüne göre bir tanesinin alanı 8 üzeri 4. Yani şöyle düşündüğümüzde dikdörtgen şeklinde 8 üzeri 4. Daha sonra Parçanın uzun kenar. Bakın uzun kenarı bize vermiş. Uzun kenar demiş 4 üzeri 4 ve kısayı bize soruyor. Şimdi çocuklar bize bu öncül bilgileri verdiğine göre yani biz 8 üzeri 4'ü 4 üzeri 4'e bölerek de yapalım. Evet, burada 8 üzeri 4'ü 4 üzeri 4'e bölerek işlemi yaparsak yani 2000 kuvvet cinsine çevirdiğimizde 2'nin 12'si bölü 2'nin 8'i, bu işlem bölmenin kuralından 2'nin 4'ü. Fakat şöyle de yapmamızı isteyebilir. Yani 8 üzeri 4 sayısı 4 üzeri 4 ile hangi sayının çarpımıdır diye A gibi düşünürseniz bu 2'nin 4'ü ile 4'ün 4'ünün çarpımı, bu da 4'ün 4'ü ile A, buradan da hesaplanabilir. Yani öncül bilgiyi vermiş. O zaman burada doğru cevap A şıkkı oluyor. Şimdi gelelim bu soruya. Bir olasılık sorusu sorulmuş. Şöyle yapalım, biraz yukarı alayım çocuklar soruyu. Evet, olasılık sorusu. Şimdi önce olasılığın tanımını vermiş, tamam. Aşağıdaki yayın yaptığı kanalına dijital platforma göre verilmiştir. Tamam. EBA TV 9 Ağustos'ta başlıyormuş. Bu şey vermiş, bölümleri vermiş, tamam. Bu ders programına göre 5 gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in en çok izlediği ders matematik. Bakın burası önemli. Matematik. Zeynep bu platformdan birini rastgele seçip dersleri 5 gün boyunca takip etmiş. Şimdi siyah kısımda sorumuz. Ne diyor? Buna göre Zeynep'in takip ettiği kanal numarasının çift sayı olması. Şimdi bakıyoruz Zeynep hangi okul türüne gidiyor ona bulmamız lazım. Matematik, matematik, matematik. Burada matematik fazla. Diğerlerine de bakalım. Ortaokul için matematik bir tane var. Bir de burada var. Ama fenler de iki tane olduğu için bunun matematiğin çokluğundan bahsedemeyiz. Aynı mantıkla liseye geçiyoruz. Matematik, matematik. İki tane ama fizikler de iki tane olduğu için bundan da bahsedemiyoruz. O zaman Zeynep demek ki ilkokula gidiyor. Yani bu gruba gidiyor. Şimdi bize sorduğu soruda ne diyordu? Kanalın çift numara olma olasılığı. Burada çiftler gördüğünüz gibi iki tane var. 410, 106. Peki olasılığın tanımını yapmıştı. Çift sayı gelmesi diyelim. İstenen durumları tüm durumlara bölünür. Peki tüm durum kaç tane? Örnek üzerimiz 5 tane. Çift sayı gelmesi 2 tane. O zaman bunun doğru cevabı da 2 bölü 5 olarak hesaplanır.
Evet, 7. soru güzel bir soru. Şimdi bize önce yarıçapı R olan bir dairenin çevresini ve bakın bu bilgiyi de kullanmamızı istediği için vermiş bize. Şimdi diyor ki tekerleklerin bir yüzeyin alanı bilinir kare. Bakın bu tekerlekler kareymiş. Hemen biz kare olduğuna göre şöyle düşünelim. Tekerlekler bu. Alanı da vermiş bize. Alanı 1125 santimetre kare. Tamam. Şimdi tekerleklerin kenar uzunluğunda geçtiği silindirin yarım daire biçiminde yüzeyin uzunluğu eşit 30 eş yarım silindir. Bakın şunlar, şöyle şurası şu yarım silindir. Şöyle düşünün. Bakın şöyle aldığımızda şöyle yapalım. Şöyle bakın yarım silindiri böyle düşünürsek bu tekerin bir kenarına eşitmiş. Peki bize şunu vermişti. Önce biz bunun neyini bulmamız lazım? Kenarın uzunluğunu. Peki ben 1125'i karekökünü aldığım zaman aslında bu 225 ile 5'in çarpımıdır. Yani burada 15 kök 5 çıkar. 15 kök 5. Peki bize ne demiş? Bu kenar çevrenin yarısı. Çevre 2 pi r idi. 2 pi r. 2'ye böldüğüm zaman 15 kök 5'e eşit olacakmış. Bunlar gidiyor çocuklar. Pi'yi kaç almış? 3 almış. 3 aldığımız zaman 15 3'e bölersem o zaman R'miz 5 kök 5. Şimdi bana sordu. Neresiydi? Şu uzunluğu soruyor bana. Bu uzunluğu soruyor. Bu uzunluğu soruyor. Bakın bu 30 tane aslında çapa eşit. Ben yarıçapı buldum. Yarıçap 5 kök 5'tir. O zaman bir tanesi nedir? Bir tanesi 10 kök 5'tir. 10 kök 5. Bundan kaç tane var? 30 tane varmış. Uzunluğu sorduğu için 30 çarpı 10 kök 5'ten doğru cevap burada 300 kök 5 olarak hesaplanır. Yani o zaman doğru cevap B şıkkı imiş. Evet, yine bir olasılık sorusuymuş.
Olasılığın tanımını yapmış. Tamam. Sosyal kulüpte öğrenci seçecek. Tamam öğretmen. Tek tek yazılacak. Boş kalmayacak. Hepsi dolacakmış. Öğretmen sınıftaki diğer sosyal grupları belirlemeye karar vermiş. Tamam. Boş kalmayacak. Öğretmen kartta yazılı olmayan öğrenci sırasıyla kutuda rastgele hepsini doldurmuş. Soru şu. Diyor ki bu şekilde kutuda kağıdı ilk çeken Okan'ın tiyatro kulübünde, yani burada olmasını istiyormuş. Olasılığı kaçtır? Şimdi çocuklar burada bunları tek tek dolduracağız. 1, 2, 3 öğrenci buraya. 2 de buraya. 5. 4 de buraya. 9. 2 de buraya. 11. 1, 2, 5 de buraya. 16 öğrenci. Şimdi 16 tane yeni öğrenci. Bakın bunları katmıyoruz. Onlar var zaten. O zaman olasılık Okan için diyelim. Yani A olsun onun durumu. Örnek uzayı 16. Çünkü 16 durum var. Peki tiyatro kulübünde olmasının kaç durum var? 4. 4 durum var. 4. O zaman olasılık A için sadeleştirdiğimizde 1 bölü 4 olur. Bu sorunun da doğru cevabı. Evet. Bir veri analizi sorusu sorulmuş bize burada. Aşağıdaki daire grafiklerine göre ve sütun grafiğinin defolu çıktığını göstermiş. Tamam. Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin 135 tanesi defolu kazaklarına eşittir. Buna göre siyah yere sorumuz Mart ayında dikilen eteklerin kaç tanesi defoludur? Eteği soruyor. Çocuklar şöyle düşünelim. Bakın şu ürünlerin tamamı 3600'müş. O zaman 360 daire dilimi 3600'e karşılık geliyorsa demek ki bir dilim kaç dereceye karşılık gelir? 10 derece. Çünkü bu bunun 10 katı. O zaman biz hemen burada kazağı buluruz. Kazak kaç olur? 500 olur. Kazağı bulduk. Peki. Mart ayında dikilen gömleklerin 135 tane defolu. Bakın gömlek burada kaçmış çocuklar? 15. Gömlek 15. Defosu 15. O zaman şöyle düşünelim. X sayısının 15 bölü 100'ü, 15 bölü 100'ü 135 ise, bakın bu bunun 9 katı olduğu için 9 ile 100'ü çarparsam 900 tane de gömlek varmış. 900 de gömlek. 900.
Hatta 3609 açısal da gitseniz burası 90 derece çıkar. O şekilde düşünürüz. Ama tek tek bulalım. Burası da 900. Şimdi defolu kazak sayısı, defolu kazak sayısı, defolu pantolon sayısına eşittir. Biz kazağı bulmuştuk. 500'ün kazak defosu kaç? %20. 20 bölü 100'ünü bulursak, bakın bunlar giderse 100 tane kazak defolu. O zaman biz neyi bulabiliriz burada? Pantolonu bulabiliriz. Şimdi hangi x dersek 10 bölü 100'ü 100'e eşit oluyormuş. Bunları da gerekli sadeleşmeyi yaptığımız zaman pantolonun da 1000 tane olduğunu buluruz. Bu da pantolon, bu da 1000. 1000. Şimdi bakın bunları toplayalım. 1900, 500 de burada 2400. Toplam ürün 3600. 3600'den 2400'ü çıkartırız. Burası 1200 kalır. 1200. O zaman 1200 sayısının etek %5'i olduğu için defolu 1200'ün ben 5 bölü 100'ünü bulacağım. Bunlar gittiği zaman 60 tane defolu olur. Bu sorunun da doğru cevabı 60. Evet, gelelim diğer sorumuza. 10. soru bir cebirsel ifade sorusu. Katsayıların ne olduğunu, sabit terimin ne olduğunu bize açıklamış. Tamam. Şimdi eşit parçalardan oluşuyormuş. Tamam. Bir tam turu 10 saniyede. Bakın bu 10 saniyede 5 bölmeyi geçtiğine göre o zaman 1 saniyeyi 1 bölümü 2 saniyede geçiyor. Aynı şekilde bu da 12 6 bölmeymiş. O zaman böldüğümüzde 2 saniye. İkisi de eşit bölüyormuş. Tamam. Şimdi diyor ki çarklar yukarıdaki butona basıp 14 saniye açık kalırsa, tamam. Katsayılar toplamıyla soru şu, sabit terimin çarpımı ne olur? Şimdi çocuklar bakın, bu tarafa döndüğünde görüntü ters tarafta oluşur. Bu tarafa oluştuğunda görüntü ters tarafta. Şimdi şöyle düşünelim. 14 saniye, 14 saniye. Bu 10 saniyede turu tamamladı. Buradaymış. O zaman 2 saniyede buraya gelir. Bakın 2 saniye buraya geldi. 2 de buraya geldi. X artı 2. Ters tarafta görüntü oluşacaktı. Burası x eksi 3, x eksi 4. O zaman bunun için x eksi 4'ü gördük. X eksi 4. Şimdi gelelim bunun için Bu tarafa çevrilmiş ama görüntü terste oluşacağı için bakın sadece 2 saniye gidecek. O zaman bu buradaysa 2 saniyede buraya gelir. Bu da buraya gelecek. O zaman burada oluşan görüntü de x eksi 3 olur. Şimdi bizden istediği neydi? Bunları çarpın. Yani x eksi 4 ile x eksi 3'ü çarpmamız isteniyordu. Çarptığımızda çocuklar burası x kare eksi 7x artı 12. Katsayılar toplamını alıyorum. 12. Bir de burada var 13. 7'si yoktur. Katsayılar toplamı 6. Sabit terim kaç? 12. 6 ile 12'yi çarptığım zaman bu sorunun doğru cevabı 72 olur. Evet, Nisan ayı birinci örnek sorularını çözmüş olduk çocuklar.